Ally.
Türkiye çok güçlü bir müttefiktir.
Uh, Turkey has the second largest army. Uh, it's a capable ally.
İkinci büyük orduya sahiptir NATO içerisinde.
The important thing for Turkey is that they know that they are part of NATO, that the security guarantees are hundred percent rock solid, also for uh, Turkey, and they are.
Kapasitesi yüksektir. Türkiye için önemli olan şudur, NATO'nun parçası olduğunu bilmesi ve yüzde yüz bir biçimde güvenlik teminatının verilmesidir Türkiye'ye.
And uh, as long as we convey that message strongly, then uh, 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 we are delivering on our mo main responsibility for Turkey, and that is to, uh, to be there to uh, defend them, uh, protect them, and to deliver the necessary deterrence.
Bu önemlidir ve şu mesajı güçlü bir biçimde vermemiz de önemli. Bizler sorumluluğumuz çerçevesinde hareket ediyoruz. Türkiye'ye sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz ve onları korumaya devam edeceğiz.
In addition, we have the Patriot batteries there.
Gerekli caydırıcılık unsuru olmaya devam edeceğiz.
We are in dialogue with Turkey uh, whether uh, uh, we should do something.
Patriotlar konusunda Türkiye ile istişaremiz sürmektedir.
So we are in constant dialogue assessing the situation with Turkey, but the main thing is we have the ability to reinforce, they have a strong army, and we have a, a rock uh, fast or rock solid commitment to protect and defend them.
Devamlı olarak diyalogumuz sürmektedir Türkiye ile güvenlik durumuna ilişkin olarak. Şunu söyleyeceğim, bizim yeterli gücümüz var. Türkiye'nin yeterli gücü var ve NATO'nun Türkiye'nin savunmasına yönelik taahhütü de tam olarak yerindedir.
The other question was about miscalculations. Of course, we are concerned about miscal uh, the risk of uh,